Önce rengine bakacaksın. Sonra koklayacaksın. Yudumlayacaksın. Ve ben böyle çay içmedim diyorsan Doğuş çay alacaksın.
Kepek mi? Ona karşı hiç kaybetmedim. Çünkü saç derim için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clear Men artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine 10 kat derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'la kafan rahat.
Laviva'dan yeni Antep fıstıklı Selection Gofret. Yoğun Antep fıstıklı krema ve ağızda eriyen 5 katlı çıtır gofret. Hadi dolu dolu hazzı keşfet.
Hayatı dolu dolu yaşa.
İyi kilerle dolu bir sene daha geçti. İyi ki varsın diye bildiğin birini bulmak hiç kolay değil. Bulmuşken kıymetini bilmeli, değil mi? D Diamond, kıymetini bilenlere.
Bambaşka bir ferahlık dünyasına hoş geldin. Yumoş Ekstra, sen hareket ettikçe Yumoş ferahlığını tazeler. Efsane yumuşaklık sağlar. Lotus çiçeğinin kalıcı ferahlığı haftalarca giysilerinde. Hoş geldin Yumoş Ekstra Lotus.